Çok şükür ölmüşüm. Rahimden doğduğum yaşamım bitti. Benim için özel yaratılan karanlık evrenindeyim. Lakin ulak daha gelmemiş. Üstünde geleceği kanatlı kurdun tüylerinin rüzgarını hissetmiyorum. Kanat çarpma seslerini duymuyorum. Beynimi eşeleyen kocaman pençeler yok. Birazdan gelecektir. Her seferinde geldi. Yine gelecektir. Bu defa da gelecektir. Gelecektir. Ama bir sorun var. Ruhum taşlaşmamış. Tanrı ile sizlerin arasında kalmışım. Işığı sizleri görüyorum. Sesleri sizleri duyuyorum. Havayı hissediyorum. Kokuyu alıyorum. Zaman tık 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 geçiyor. Allah kahretsin. Ölmemişim. Tanrım, yorgunum. İnsan olduğumu unuttum. Yaşamak artık çok acı veriyor. Duy beni Tanrım, beni duy ve hiçliğinde yok et. Benim isyan edecek takatım kalmadı. Yalvarıyorum, beni duy ve yok et. Yalvarıyorum sana. Amin. Kimim ben? Kimim ben? Ben kimim? Ben kim olduğumu biliyorum. Sizler benim kim olduğumu biliyor musunuz? Hınca hınç kalabalıkların içerisinde sadece ben varım. Sadece ben yaşıyorum. Ben nefes alıp veriyorum. Ölüyorum. Üstelik beni kimse görmüyor. Ve bana kimsin sen diye soruyorsunuz. Görmediğiniz bir kişiye bu soruyu nasıl soruyorsunuz? Hadi sordunuz. Cahilliğinizle cesaret ettiniz. Sanki cevaplasam beni duyacaksınız. Burada sadece ben varım ve boşluğa konuşuyorum. Kimsenin olmadığı bu yerde deli gibi kendi kendime konuşuyorum. Bu sandalyeye kendimi ben bağladım. Ya da ben doğuştan bu sandalyedeydim. Aslında evrende başıboş gezen bir meteor benim evim. Tanrı babam, tanrıça annem. Babamı annem yarattı beyazlar içindeki ölüler diyarının derin sularının altında. Ve sonra ben ikisinin ruhundan koptum. Evimde başıboş gezen meteorda hiçlikte yaşıyorum. Dünyada sadece yansımam olan beden var. Geçici olarak geldim aranıza. Geri döneceğim. Çile çekmek için geldim aranıza. Geri döneceğim. Anne, Anne, susma anne. Yalvarırım bugün susma, hep sustun. Ardından geldiğim, öldüğüm şu an susma. Bildiklerim bana nefretle bakanların anlattıkları sadece. Artık gerçekleri öğrenmek istiyorum. Öldüğünü biliyorum anne. Ben de ölüyorum şimdi. Ardından gelmek için çok güzel bir gün. Ne olur tut elimi. Ellerim kan içinde biliyorum. Ama ne olur tut elimi, kurtar beni. Ya beni yanına al ya da bana gerçekleri anlat ki buraya, dünyaya bağlı zincirlerimi kırabileyim. Şimdi susma vakti değil, şimdi konuşma vakti. Bana bak. Hem güneşin doğduğu hem de battığı köşedeyim. Senin babamı gördüğün, beni doğurduğun, öldüğün ve benim de biraz sonra öleceğim yol ayrımındayım. Anne, anne susma anne. Yalvarırım bugün susma. Hiçbir insanın yaşamadığı şekilde ölen bedenime bakarken kendi kendime konuşuyorum. Ya da felsefik olarak düşünecek olursak içi boş bedene bakan, bedeni olmayan varlık olarak konuşuyorum. Gerçek. Gerçek ne olursa olsun fark etmez. Baktığım bedenin ismi farklı. Lakin benim adım. Benim adım iki kelimeden oluşuyor. İlk kelime değişken olmasına rağmen sondaki kelime kesin olarak Melez. Benim adım Melez. Nefret ettiğim bir kelime bu. Aynanın karşısında kendime bakarken milyonlarca defa tekrarlamışımdır. Melez, melez, melez. <laughs> Salak melez, sümüklü melez, çirkin melez. Bunlar başlangıç tekrarlarım. Ahlaksız melez, meymenetsiz melez, gurursuz melez. En iyilerini sona doğru sakladım. Piç melez, orospu melez, ibne melez. Gibi gibi sayısız ismim var benim. Ben Melez. Dedem için farklı, mahallenin bakkalı için farklı. Arkadaşlarım diyemeyeceğim, yaşıtlarım için farklı, benden küçükler, benden büyükler için farklı. Memleketimin her yurttaşı için farklı bir ismim var benim. Ne kadar şanslıyım aslında, değil mi? Bir isme layık bu kadar sıfatı yakıştıran tek kişi olabilirim. Hem de gelmiş geçmiş yaşayan tüm insanlar içinde. Lakin benim bir ismim daha var. Her duyduğumda beni kahreden, dışarıdan görünmese de akan gözyaşları içinde ezberlediğim. Her duyduğumda beni sırtımdan bıçaklayan, beni yok ederken bir taraftan var eden bir ismim daha var ki Katil Melez. Ezberleyin. Katil Melez. Tekrarlayın. Katil Melez. Kafanıza kazıyın. Katil Melez. Bu ismi bana kardeşim taktı. Kimi öldürdüğümü bilmiyordum. Katil Melez ismimi duyana kadar. Annemin mezarının başında öğrendim. Kardeşimin haykırışları içinde. Katil Melez, annemi sen öldürdün. Sen anne katilisin. İşte o an az önce annemin üstüne örttüğüm toprağı kazmak ve onunla beraber gömülmek istedim. Hatta kazmaya başlamıştım bile. Ama ona dahi izin vermediler. Anne, sustum anne. Yalvarırım ağlama, sustum. Tamam sustum. Ardından geliyorum susarak. Ne olur ağlama. Bildiklerim bana fazlasıyla yetti. Gerçekleri öğrenmek sadece acılarımı arttıracak. Bunu akan gözyaşlarında görüyorum. Sustum anne. Ağlama. Ölenlerin ağlayabileceğini bilmiyordum. Ben de ölüyorum. Benim gözyaşlarım öldüğümde de bitmeyecek mi? O zaman ölümün bir anlamı yok ki anne. Ne olur tut elimi. Ellerim kan içinde biliyorum ama ne olur tut elimi. Beraber ölümden öteye gidelim. Ya beraber yok oluruz ya da Tanrı'nın da melezleri sevmediğini öğreniriz ki zaten o vakit yok olmuşuzdur. Belki Tanrıçam duyar bizi. Bir daha ağlamayız anne. Şimdi durma, şimdi tut elimi, bana bak. Güneşin hem doğduğu hem de battığı köşedeyim. Senin babamı gördüğün, beni doğurduğun, öldüğün ve benim de biraz sonra öleceğim yol ayrımındayım. Anne, anne sustum anne. Ne olur ağlama. Sustum. Karşımda duran kendi bedenime baktığımda yaralarımın acıdığını unutuyorum. Onun acıları bedeninin içindeydi. Benimse bedenimde yok, ruhumda yok. Sadece kocaman bir hiçim. Hiç olduğunda acılarında bir önemi kalmıyor. Az önce öldüğümde ağlayacağıma öyle bir inanmıştım ki ölümü öldürüp Tanrı'nın ayaklarının altına atmak istedim.
Anlamsızmış her düşünce. Çünkü hiçlik kendisi kadar anlamsız. Anlamsızmış yaşadıklarım. Anlamsızmış insanların yaşattıkları. Anlamsızlığın anlamını yitirdiği bir yerdeyim. Burası karanlık. Lakin uzağı görebiliyorum. Ateş yok. Eğer varsa bile o da karanlık. Görmüyorum. Acılar anlamsız çünkü acı çektiğimi hissetmiyorum. Mantık dışı bir şekilde huzurluyum. Cennette olmadığımı bildiğim halde buranın ucu bucağı olmayan bir çukur olduğunu biliyorum. Kandırıldığımı anlıyorum. Ama bunu önemsemeyecek kadar huzurluyum. Melezler için yaratılmış, teninin rengine, cinsiyetinin farksızlığına uygun, sessizliğin yoğunluğunda dillerin önemsiz kaldığı bir yer burası. Hiçbir din kitabının yazmadığı, yazamayacağı bir yer. Bunu huzurun içinde anladım. Kan asil değildir, asıldan gelmiyorsa. Beni ve benim gibi olanları yaratan farklı ki bizler iki asil kanla doğuyoruz. Ben bir insan değildim. Ben bir melezdim. Mavi kanlı insanlardan aşağı ya da üstün olandım. Bir önemi kalmadı. Sadece ilk defa hissettiğim huzuru yaşamak istiyorum. Kimseyi duymuyorum. Canımı acıtan da yok. Öldüğümde buraya geleceğimi bilseydim çok önce ölürdüm. Karşımda duran bedenimi asla özlemeyeceğim. Çünkü onun içinde mutlu olmadığım için asla huzuru bulamadım. Belki de gidemediğim için bulamadım. Bunu kendimle tartışmalıyım ki cevabını bulabileyim. Kimim ben? Kim olduğumun bir önemi yok. Esas siz kimi görüyorsunuz? Ya da daha doğrusu siz kimi görmek istiyorsunuz? Hangi melez çıksın sizin karşınıza? Ya da melezi boş verin. Ben size başka bir insanı anlatayım. Dünya üstündeki yaşamış ilk katili. Kabil'i. Ya da boş verin. Bunu çok dinlemişsinizdir, vazgeçtim. Sizlere hikaye anlatmaya değmez. Hikayeler anlaşılmak için vardır. Anlayamayacağınız bir konu sizi yorar, mutsuz eder. En iyisi ben size evimi anlatayım. Olmaz. Orası da olmaz. Çünkü orada her şey diğer boyutun içinde. Hem var hem yok. Hissettiğinizde var, hissetmediğinizde yok. Bundan dolayı orası da olmaz. Anne, artık ağlamak yok. Sadece susacağız. İntikam da yok anne. Çünkü ben yokum ki. Olmadığım bir yerde alacağın da olmaz.
Ben çok içtim. Yine saçmalıyorum. Dudaklarımdan alkolün etkisiyle saçma sapan kelimeler dökülüyor. Ben şair değilim. Yazar, yazar hiç değilim. Sadece serhoş biriyim. Şu an ölürken anlamsız kelimeleri ardı ardına sıralıyorum. Üstelik bunu olmadığım bir yerde yapıyorum. Aslında ne düşündüğünüz de umurumda değil. Mutlu ya da mutsuz olmanız da umurumda değil. Sinirli yahut sakin olmanız da hiç mi hiç umurumda değil. Beni siz var ettiniz ve şimdi yok ediyorsunuz. Ne fark eder ki? Birazdan öldüğümde beni kimse hatırlamayacak. Katil Melez, annesinin katili, sizlerin katili ben. Şimdi idam sandalyesinde karşınızdayım. Birazdan öleceğim. Bazen bayılıyorum ve kendi bedenimle konuşuyorum. Neden mi? Çünkü ben doğuştan farklıyım. Böyle davranmam normal. İşte bütün mesele bu. Olmak ya da olmamak. Yahut normalken anormal olabilmekte. Beni neden sevmediniz? Ben size ne yaptım? Yok. Esas mesele bu değil. Esas mesele sizler dışlayacak birisini buldunuz ve içinizdeki yaşayamadıklarınızı kin olarak üstüme kustunuz. Eyvallah. Başım gözüm üstüne. Çünkü ben bu sayede maddeye olan bağımlılığımı yok ettim. Sizler beni bu sandalyeye bağladınız ve bıçakladınız ya. Benim istediğimi verdiniz aslında. Susma anne. Şu an sana çok ihtiyacım var. Karanlık tüm bedenimi sarıyor. Ölüyorum anne, ölüyorum. Hem de hiç yaşamamış gibi yok oluyorum. Hikayem de yok olacak. Başaramadım anne. Başaramadım. Bu defa da başaramadım. Hayatta kalmayı başaramadım. Nefes almak çok ağır geliyor. Tutunacak bir dalım yok. Bak anne, ağlıyorum. Gözyaşlarım kırmızı. Bu canımı çok acıtıyor. Yo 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 yo. Ölmek değil anne, ölmek değil. Canımı acıtan, mutluluğumu paylaşacak kimseyi bulamadan dünyadan ayrılmak beni parçalıyor. Anlatamadım anne, anlatamadım. İnsanlar beni görmek istemediler. İnsanlar kaybedecekler, farkında değiller. Ben kaybettiğimin farkındayım, biliyorum ama yine de deniyorum anne. Benim insanlarla aramdaki tek fark, ben kaybettiğimi bildiğim halde bir sefer daha, bir kere daha, bir daha, bir daha deniyorum. Deneyeceğim.
İnsanlar kaybettiklerinin farkına bile varmayacaklar. Size hayatımı anlatayım mı? Lakin ben doğmadan önceki yaşananları başkalarının anlattıklarını birleştirerek öğrendim. Annemin doğduğu ve büyüdüğü mahallede oluyor her şey. Annem daha genç kızken babam mahalleye taşınıyor. Tabii ki benim ismime layık olmamı sağlayan özellikleriyle. Babamın dili, dini, rengi, ırkı farklı. Mahallede huzursuz. Lakin dokunmuyorlar. En baştan gönderseler kan akmaz. Gözünü kan bürümüş insanlar ister de Tanrı onlara soy olarak iki tane vermez mi? Verir, verir. İlk kurban annem. Annem babamı, babam annemi görüyor. İster ilk görüşte aşk deyin, isterseniz farklılıkların birbirini çekmesi. Bunlar gizli gizli buluşuyor ve ben rahme düşüyorum. Düşüşüm çok sert oldu. Bomba gibi. Ben öyle bir varlığım ki daha anne rahmindeyken tüm insanların nefretini toplamayı başardım. Tabii ki gerisi klasik. Anlatmasam da anladınız. Mahalleli babamı, ailesini öldürdü. Dedem dolaylı yoldan annemi. Şimdi de baba ayrı, anne bir kardeşim beni. Size de hikayeyi ben katil Melez anlatıyorum. Unutmadan söylemek istiyorum. Kardeşim beni bıçaklamadı. Ben bıçaklanmaya dahi layık değilim. Çöpten aldığı pis bira şişesini kırdı ve beni onunla yaraladı. Hakkını yemek istemiyorum. Öldürmedi. Yaraladı ve bu sandalyeye bağladı. Esir etti. Ben katil Melez. Son cinayetimi işliyorum. Kendimi öldürüyorum. Buradan kurtulup hastaneye gitmediğim için ben katilim. Başka birini değil. Kendimi öldürdüğüm için katilim. Geleceğini biliyordum. Her seferinde geldin. Bu defa da geleceğini biliyordum. Gitmek için seni bekliyordum Ulak. Yok, ellerimi çözme. Acılarımı hissetmez oldum. Eğer ellerimi çözersen yere düşerim ve acılarımı tekrar hissetmeye başlarım. Bırak bedenim böylece kalsın. Sonuçta gittiğimizde içi boş bir elbiseden farkı kalmayacak. Dur. Duygularımı emmeye başlama. Daha son nefesimi vermedim. Şu an hissettiklerim çok karışık. Hem huzurluyum hem de öfkeli. Merak ediyorum. Yaradan hala benim duygularımı hissederek ne öğrenecek? Benden geriye pek bir şey kalmadı. Belki insanlığın benden duymak istedikleri vardır. Son defa haykırmak istiyorum. Ondan sonra gidebiliriz. Demiştim. Hissettiklerim karışık. Zihnimi toplamaya çalışıyorum.
Ulak, seninle ne kadar çok bir araya geldik, o kadar çok duyguyu paylaştık. Lakin sana hislerin veya düşüncelerin nasıl karıştığını anlatamadım. Bu defa da anlatabileceğimi sanmıyorum. Çünkü duygular insan bedeninden yansıdığında sonuçları tahmin edilemez oluyor. Aslında onun, Rabbinin de bunu çözmek istediğini tahmin ediyorum. O kadar varlık yarattı. Hepsinin nasıl davranacağını biliyordu. Sıra insanlara geldiğinde aynı olayın aynı duyguyu doğurması ve aynı hissiyatı vermesi beklenirken insanlar da her defasında farklılık gösterdi. İşte bu da karışıklığı doğurdu. Bekleme vakti ulak. Son nefesimi vermek ve bir daha topraktan doğmaya gitmek için bekleme vakti. Geri geleceğim. Bekle. Kaç dakikam kaldı? Bu çok önemli. Sizlere anlatacaklarım var. Kalan zamanımı iyi kullanmalıyım. Ama çok tatlı bir uykum var. Gözlerimi kapatıp uyumak istiyorum. Biliyor musunuz? Ya tabii ki bilmiyorsunuz çünkü daha anlatmadım. Ben sadece anlattığım, beni dünyaya getiren annem ve babamdan dolayı insanların nefretini kazanmadım. Söylemiş olmalıyım. Babamı annem yarattı beyazlar içindeki ölüler diyarının derin sularının altında. Sonra ben ikisinin ruhundan koptum. Yaradan hem kadını hem de erkeği içinde taşıyor. Ben de onların ruhundan koparak hem kadını hem de erkeği bedenimde taşıyorum. Ben çift cinsiyetliyim. Yani tüm insanlardan üstün olanım. Neden mi? Hepiniz bir cinsiyeti üzerinizde kimlik olarak taşırken ben aynı anda iki cinsiyetin kimliğine de sahibim. Ve hepiniz biliyorsunuz ki iki birden her zaman büyüktür. Üçüncüsü olmadığı sürece. Ve ben ikiyim. Benim adım Melez. Ben kim olduğumu biliyorum. Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz? Alın size gerçek. Melezlik özün zıt kutuplarını tek bedende taşımaktır. Renkten, ırktan, dilden, dinden olan melezlik insanoğlunun yarattığıdır. Ben Melez. Ben özün dünyaya yansımasıyım. Korkmayın. Bedenim hasta değildir. Ruhum ışıktır. Her şekilde şifa bendedir. Rahimden doğduğum için insancıl acılar yaşıyorum. Gittiğimde ben huzuru bulacağım. Düşüncelerim karışabilir. Size bazen ruhsal, bazen bedensel konuşabilirim. Korkmayın. Sizin aranızdaki son vakitlerim. Kutsal kan yere akıyor. Birazdan bitecek. Ben gerçekten yaşadım. Erkek oldum, kadın sevdim. Kadın oldum, erkek sevdim. Kadın oldum, kadın sevdim. Erkek oldum, erkek sevdim.
Sadece sevdim. Safça sevdim. Sevildim ya da sevildiğime inanmak istedim. Bu günahları omuzlamaktı. Bilmiyorsunuz. Cinsiyet nedir bilmiyorsunuz. Cinsiyetinizi dahi bilmiyorsunuz. Ruhunuzu tanımıyorsunuz. Bedeninizi tanımıyorsunuz. Başka bir bedende, başka bir isimde sizlere anlatmak için geri geleceğim. Benim görevim bitmedi biliyorum. Bir daha doğmak zorundayım. Temizlendiğim ve döngüyü bitirmeye hak ettiğim halde sizlere anlatmak için tekrar geri geleceğim. Bekleyin.